Herkese selam. Maç yaptığımız sahada ışık problemi olduğu için video içerisinde ışık titremesi yaşanıyor. Hepinizden özür diler. Anlayışınız için teşekkür ederim.
Oo, benim konum belli. Birden konumdan devam. Pardon.
Kübra'yı bağırttırdım mesela, hiçbir şey yok.
Daha çok gaza geliyorum. Böyle olması lazım.
Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Out. Yeah! Okay. Pardon, pardon. Tek el aldım, pardon. Sen de. Ben de. Ömer. <laughs> Ben geldim. <laughs> Aynen. Sıkıntı yok. Pardon. Sıkıntı yok. Seni sinirlendirsinler. Devam. Bizim sinirlenmeye ihtiyacımız var. <laughs> Çok iyisin. Oh. Aa. File. File sekti, file sekti. <laughs> File sekti mi birazcık? <laughs> Abi file sekti gibi geldi bana ama. Tam da bak. Bandı bak beyaz yerine geldi ya. File olduğu için file sekiyor. Bence ondan dolayı oldu.
Bravo. İşte bu. <laughs> Adam bir duruluyor. Bir sakin sakin oluyor. Ondan sonra bağırıyor. <laughs> Bravo Hakan. Aa, çit. İçeride mi? İçeride mi? İçeride bilmiyorum. Bilmiyorum. Dışarıda mı içeride mi? Dışarıda mı içeride mi bilmiyorum diyorum lan. Tamam ya. Abi. Abi Allah aşkına verin. Allah aşkına. Ayberk hocam verin. Harbi verin. Yok yok verin. Karşı taraf. İçerideymiş tamam. İçerideymiş abi. Gerçekten bana laf ediyorlar sana. İçerideymiş. Tamam abi. Abi böylesi daha çok işimize yarıyor. Bak daha çok sinirleniyorum ben yani. Alt. Abi bak herkes bana böyle böyle diyor. İçeride mi dışarıda mı görmedim diyorum yani. Allah Allah.
We'll get to know your emotions.
İçeride mi dışarıda mı görmedim diyorum abi. Okey. Daha çok... Ah, hırs. İçeride.
Bunu yapmayacaktım Bruno Fernandes.
Çok iyi. Hayır. <laughs> Tam orada şey var.
Özel olarak.
<laughs>
Bunu da istiyorum. Montajda mesela.
Okey.
Kendi aldı sanki.
Hiç sıkıntı yok. Güzel.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak.
Normalde bu kadar hırs yapmam ama sinirlenmem. Çok iyi Ömer sen de. İşte bu, işte bu. Bileğin güzelliğine gel. OP. Çok iyi pastı bu arada. Nokta.
18.
Bıraktım. <laughs> OP.
Bir şey diyeyim mi?
Out. Out. Of. Harbiden çok sinirleniyoruz. İşte bu. Devam hocam. Ya scoreboard'da bile hata yapıyoruz yani. Niye böyle? Yok içerideydi, dışarıdaydı. Bravo! Devam. Oh. Hayır, sakin olma, devam. Hırs lazım, sinir lazım, biraz böyle şey lazımmış.
Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım.
Aynen. Biz eğlencesi falan filan olsun diye yapıyorduk ama yok. Out. <laughs> Devam hocam. Bravo!
Toptan toptan. Toptan toptan. Banda top değil. Geç.
Gerçekten biz böyle oynamıyorduk ya. Vallahi bak. File temaslarına o ne okey diyorduk. Bu kadar kazanma hırsı olmaz ya.
Abi biz bu kadar böyle hiç ara etmeden
Onu
saymadık ya, tekrar o.
Bravo. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Çok iyisiniz. Moral bozmayın, devam. Aynı sinirle devam. Ben ne yaptım? Çaldım değil mi senden? İşte bu. İşte. Hop hey. Tek elle atarım diye düşündüm de olmadı, pardon. Bu arada biraz önceki şey sana değil, haberin olsun.
Yok ben şey yok.
Yok bir şey küfür ettim de.
Yok yok.
Aç. Sana değil yani, şey yapma. Sıkıntı. Hop. <laughs> Bravo Hakan. <laughs> Burak'a doğru. Eğlencesine oynamayacağız abi. Böyle olacakmışız. Ama. Tamam. İyi misin? Bileklere bir şey olmasın da.
Abi ben nasıl takım arkadaşlarıyla ben?
Olsun. Olsun. Sıkıntı yok.
Bravo abi.
Laps diye vuramadı. Güzel. Devam. Allah! <laughs> İlk de sıkıntı yok. Boyum kısa kaldı reis. <laughs> İşaret yapıyorum reis kendime. <laughs> Kısa kaldık lan.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye.
Maşallah maşallah.
Hop hey. Hop hey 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 hop hey.
Ben genel
Hep de sen orada oluyorsun bir reis. <laughs> İki tane uzun boylu blok var ya, ondan kaçıyor. Ah.
Güzeldi. Güzel hamle. Sıkıntı yok. Ben de. Temas. Temas var mı? Yok. Tamamdır. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tamam. İtiraz. Olsun. Olsun. Hiç moral bozmayın, devam. Bu kadar. Tertemiz. Oo, pek çok iyi. Hadi Ömer sen de. Çok iyi pas. Hiç sıkıntı yok. Aa. <laughs> Şaka yaptım. Aman dikkat. Hayır. Abi bak.
Ya abi başlatmayın bak.
İtiraz etme, itiraz etme. Vallahi itiraz etme. Gerçekten. Sonra itiraz ettikten sonra kazandınız falan filan laf yapacaklar.
Ya bana kavga et.
Yok abi, bu sinirle oyna bak. Harbi bu sinirle oyna. Daha iyi oynuyorsun bak. Aynen, çok iyi. Bak. Konuşarak. İşte bu. Sinirli oynamak lazım ama başka türlü olmuyor gerçekten.
Olsun. Moral bozma, moral bozma. Güzel. Harika. <laughs> Çok iyisin sen. Out. Çok güzel. Hop hey hey hey. Hop hey hey hey.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Kuvak. Kuvak.
Yok, içerideydi, ben gördüm de.
Aynen.
Sinirlenme amına koyayım.
<laughs> Olsun. Moral bozma. Reis iyiydi. Sıkın.
3 yapıyoruz hadi, 3-1 yapalım.
Aynen. Çok iyi pas. Olsun.
Çok kötü ya, çok kötü. İçer.
22-22.
Aynen. Konum. OP. Hadi bakalım.
Kaç kaç?
3-2.
Hiç sıkıntı yok. Okey.
Dönmedik, dönmedik.
Devam. Güzeldi abi.